Geçtiğimiz günlerde su bulan adama ihtiyacı olan bir vatandaşımız vardı. Suya ihtiyacı olduğunu söylemişti. Bizzat benim aracılığımla ulaşmıştı. Şevket Bey'e rica eder misin, buraya getirir misin dediler. Ben de Şevket Bey'i aldım getirdim. Arazisine geziler yaptı. Arazinizi dolaştı. Ve şu anda gördüğü gibi sizin suyunuzu buldu. Yani siz neler söyleyeceksiniz?
Efendim e, e, burada da gördüğümüz gibi üç, muhtelif üç dört yere kuyu açtırdık. dokuz metreden çekimiz kurak, kuraklık e, münasebetiyle kurudu. E, en son son umuduna diyorum Şevket Bey'e ulaştık. Şevket de, Şevket Bey de sağ olsun bizi kırmadı. Buraya kadar teşrif etti. Nokta atışı yapar gibi bize bir yer gösterdi. Üçer metre arayla vurdurduğumuz kuyulardan su alamadığımız halde Şevket Bey'in nokta atışıyla diyorum gösterdiği yere vurduk ve sizin de gördüğünüz gibi dörtlük bir suyumuzu aldık. Ben su çıkaracağına da umudumu yitirmiştim. Sağ olsun, Allah razı olsun Şevket Bey'den. Gördüğünüz gibi üç yere, muhtelif yerlere vurduk. Üçer metre arayla ve Şevket Bey'in gösterdiği yerden dörtlük suyumuzu aldık.
Evet, geçtiğimiz günlerde Şevket Bey'i getirmiştik. Yine kayıtlarımız var.
Evet.
Bunu ekran başındaki kişiler görüyor zaten şu anda.
Evet. Evet.
Arazinin birçok noktasına baktı, birçok noktasını gezdi dolaştı.
Evet.
Yani o çalışmayı nasıl buldunuz?
Vallahi ben şahsım itibariyle söylüyorum. İlk başlarda zaten ben de e, pek su alacağımıza inanmıyordum. Gördüğünüz gibi sonuç ortada. Şevket Bey helal olsun, bu işi bilinçli olarak yapıyor. Gösterdiği yerlerinde hiçbiri boş çıkmıyor. Ben buna inanıyorum.